Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz. Öncelikle 15 gündür yoktun, Hayati neredesiniz diye soranlar var mı bilmiyorum. Belki yoktur bile, yani hiç merak bile etmemişlerdir beni ama 15 gündür biraz yoğundum arkadaşlar. Bilgisayarın karşısına geçemedim hiç. Ortalama değil ya, bir tane video çektim, vlog çektim. Ama onu yayınlayamadım. Biraz yoğunluk vardı hayatımda. Bunun nasıl bir yoğun ay geçirdiğimi ay sonu vlogunda diyorum. Ay sonu videosunda göreceksiniz. Zaten bugün ayın 20'si, 20 Ocak 2023'te çekiyorum bu videoyu. Ve 2023'te sadece 2 tane video koyabildim yanlış hatırlamıyorsam. Burada kanalın istatistiklerine bakıyorum. Ne bir şeyine bakıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Ne yapıyorum? Çalışıyorum, eve geliyorum, yatıyorum, uyuyorum ya, bu kadar. <laughs> Benim bütün hayatım bu oldu 15 gündür falan. O yüzden biraz yoğun geçiyor. Fakat artık dedim ki hayatı bu çukurdan çıkman lazım. Hayatı eski hayatına dönmen lazım. Ve şu an karşınızdayım. Bir dakikalık bu kendi özetimi geçtikten sonra videoya geçebilirim. Bugünkü inceleyeceğimiz filmimizin adı Bursa Bülbülü arkadaşlar. Bursa Bülbülü Ata Demirer'in hem yazdığı hem de yönetmedi ya. Hem yazdığı hem de başrolünde oynadığı bir film arkadaşlar. Aynı zamanda Disney Plus'ın ilk yerli dizi filmi olarak da lanse edildi. Şimdi <coughs> ben Bursa Bülbülü'nün başlayacağını hiç haberim yoktu. Yani nasıl çekilmiş, nasıl şey yapmış hiç bilgim yoktu. Yanlış hatırlamıyorsam bundan bir 3 hafta önce filan fragmanı çıktı. Ardından dedim ki Hayati bu filmi izlemelisin. Bu filmi izler izlemez de videosunu çekmelisin. Fakat bugün Bursa Bülbülü'nün tam çıktığından bu yana tam bir hafta geçti ve ben anca dün gece izleyebildim Bursa Bülbülü'nü. Dediğim gibi o kadar yoğunum, bir haftadır Bursa Bülbülü'nü izlemek için zaman dahi bulamadım. Pazar günleri bile çalışıyorum arkadaşlar. Her şey bizim için <laughs> diyormuşum. Yok yok, bu reklamı vesaireye geçtim. Bursa Bülbülü şöyle. Şahan Gökbakar. Şahan Gökbakar mı? Şahan ne alaka ya? Ata Demirer'in pardon. Ata Demirer Bursa'da doğmuş büyümüş bir insanmış ve ben bunu daha sonra öğrendim. Biraz kendi hayatını yazmış ama ben Bursa'nın çok böyle Trakya şivesinde kaçtığını bilmiyordum. Hiç de araştırmadım nedense. Full Trakya şivesi var ya. Daha çok böyle Edirne şivesi var filmde arkadaşlar. Dizi diyorum çünkü neden dizi diyorum onu da geleceğim sonunda. Neye benziyor? Eyvah Eyvah'a benziyor. Eyvah Eyvah biliyorsunuz Çanakkale'de geyikle çekildi. Ama malum bu Eyvah Eyvah'tan farklı yanları var. Bence Ata Demirer burada kendine özgü bir şey, yani kendine özgü bir karakter yazmak yerine biraz kendi karakterini oynamış. Nasıl geçen Şahan Gökbakar dedim ya, Recep İvedik'te kendisini oynamış. Ata Demirer de burada biraz kendisini oynamış. Kendisi bir müzisyen ve bu müzisyen ünlü olmaya çalışıyor. Plak çıkarmaya çalışıyor. Bu müzisyeni canlandırmış. Fakat geçmişte geçen bir Film yanlış hatırlamıyorsam kaçlardı ya? 70'ler mi 80'ler mi o zamanlarda geçen film. O yüzden bu tip şeyler olsun, kostümler olsun, dekorlar olsun eski zamanlara. Şarkılar da eski zamanlara ama ben en çok filmde yani çıkarmış oldukları şarkıları beğendim. Oyunculukları zaten hastayım yani. Özellikle Melek Baykal'ı bir gördüm. İnanmıyorum ya. Ya Melek Baykal bir güzel pembe karakterini oynamış arkadaşlar. Bunu öncelikle parmak basmak istiyorum. Sonuca gelecek olursam ben Ata Demirer'in bu muhteşem başyapıtı <laughs> diyorum. Disney Plus'ın ilk orijinal filmi olan Bursa Bülbülü'ne bayıldım. Kısacası Bursa Bülbülü'ne izine veriyorum dostlar. Ama birkaç kelime, birkaç cümle daha bir şeyler konuşmak istiyorum. Bursa Bülbülü'nün bütün oyuncuları çok güzel, muhteşem olmuş. Fakat eleştireceğim bir konu var. Şu ki son olmamış arkadaşlar. Nasıl olmamış? Sonu filmin yarım kalmış. Yani demiş ki ben Eyvah Eyvah'ı izleyenler bilir. Eyvah Eyvah gibi bırakmışlar sonunu yarım. Ben Bursa Bülbülü 2, 3, 4 hatta 5 bile geleceğini düşünüyorum. Çünkü neden? Yani senaryo o kadar açık bir yerde bıraktılar ki. Hani çok güzel devam ettirilebilirdi. Sonu böyle biraz hızlıya gelmiş diye düşünüyorum. O yüzden Bursa Bülbülü'nün ikinci filmini, özellikle devam filmini en kısa zamanda çıkacağına eminim. Eminim, neden eminim? Yani ben onların yerinde olsam dizi yapardım. Çünkü o kadar böyle oturtturmuşlar ki senaryoyu vesaireyi. Ben onların yerinde olsam bunu filmden çok dizi haline çevirirdim dostlar. Çünkü hani bu aileyi seviyorsunuz, karakterleri seviyorsunuz. Acaba ne olacak? Genelde filmlerde ne olur? Hani sonunu söylemeyeceğim. Bir şekilde biter ya da yani anlarsınız değil mi ne olacağını, sonuçta nereye varacağını. İşte Bursa Bülbülü'nde bunu anlayamıyorsunuz. Bildiğimiz karakterler de var. Bülent Ersoy'un gençliği ve Emrah'ın, yani Küçük Emrah o zamanlar. Küçük Emrah'ı anlatmışlar. Onun haricinde Toygan'a da bayıldım. Toygan Avanoğlu olması lazım. Soy ismini tam hatırlamıyorum. Toygar mı Toygan mı? <laughs> Bilmiyorum. Editte unutmazsam şuralara bir yerlere yazarım bakıp da. Toygan'ın oyunculuğuna bayıldım. Toygan'ın bir şarkısı vardı. Şu an hatırlamıyorum. Bursa Kız'da. Bayıldım o şarkıya ve neredeyse bütün gün bugün bütün gün o şarkıyı dinledim diyebilirim. Sonuca gelecek olursak ben çok beğendim. Sizin de sırf bunu izlemek için Disney Plus bile alabileceğinizi tavsiye ederim. Nasıl bir devrik cümle ya? Sırf bu filmi izlemek için bile Disney Plus alınabilir. Malum zamlar geldi ama en azından sizde Disney Plus yoksa internete düşmesini bekleyebilir ya da gidip arkadaşınızdan vesaire yardım isteyerek bu filmi izleyebilirsiniz dostlar. Eğer videomu buraya kadar beğendiyseniz ve izlediyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenin ama yani öyle çıkalım arkadaşlar, yani birazcık yardımcı olabiliriz. Her neyse, kanalıma hala abone değilseniz de aşağıda abone olabilirsiniz. Bu alt katta açıklamalarda da sosyal medya hesaplarım var ve şuralarda bir yerlere çıkacak. Beni takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.